Merhaba, değerli arkadaşlar, konumuz Teknofe. Teknofe, ayakları yerde olmayan festival. Teknofe, Türkiye'nin ilk ve tek havacılık, uzay ve teknoloji festivalidir. 2018 yılından bu yana her yıl düzenlenen festival, 2 yılda bir İstanbul'da, 2 yılda bir ise Anadolu illerinden birinde gerçekleştirilmektedir. Festival, gençlerin teknolojiye olan ilgisini artırmak, onların milli teknoloji üretme ve geliştirme konusundaki yeteneklerini ortaya çıkarmak amacıyla düzenlenmektedir. Teknofe kapsamında düzenlenen teknoloji yarışmaları, gençlerin hayallerini gerçekleştirmelerine ve Türkiye'nin teknoloji alanındaki gücüne katkıda bulunmalarına olanak tanımaktadır. Yarışmalar, farklı kategorilerde düzenlenmekte ve her kategoride farklı bir teknolojik alanda uzmanlık gerektirmektedir. Yarışmalardan örnekler: Uçan araba yarışması. Yarışmacılar, kendi tasarladıkları uçan arabaları uçurarak jürinin karşısına çıkmaktadır. Robotik yarışması. Yarışmacılar, kendi tasarladıkları robotları belirli görevleri yerine getirerek jürinin beğenisini kazanmaya çalışmaktadır. Siber güvenlik yarışması. Yarışmacılar, bilgisayar sistemlerini ve ağları korumak için geliştirdikleri yazılımları jüriye sunmaktadır. Yapay zeka yarışması. Yarışmacılar, yapay zeka algoritmaları kullanarak belirli sorunları çözmeye çalışmaktadır. Teknik detay. Teknofe kapsamında düzenlenen yarışmalar, sadece gençlerin hayal gücünü ve yaratıcılığına değil, aynı zamanda onların teknik becerilerine de hitap etmektedir. Yarışmalar için geliştirilen projeler, genellikle karmaşık teknik detaylar içermektedir. Örneğin, uçan araba yarışmasına katılan bir takım, uçan arabanın tasarımından, üretiminden ve uçurulmasından sorumludur. Bu süreçte, takım üyeleri aerodinamik, motor tasarımı, kontrol sistemleri ve uçuş yazılımı gibi konularda uzmanlık gerektiren teknik çalışmalar yapmaktadır. Teknofest'in kazanımları. Teknofe, Türkiye'nin teknoloji alanındaki gelişimine önemli katkılar sağlamaktadır. Festival kapsamında düzenlenen yarışmalar, gençlerin teknolojiye olan ilgisini artırmakta ve onların milli teknoloji üretme ve geliştirme konusundaki yeteneklerini ortaya çıkarmaktadır. Festivalin bir diğer önemli kazancı ise, Türkiye'nin teknoloji alanındaki potansiyelini dünyaya göstermesidir. Teknofe her yıl dünyanın farklı ülkelerinden binlerce genç katılmaktadır. Bu durum, Türkiye'nin teknoloji alanındaki gücünü ve uluslararası işbirliğine açıklığını göstermektedir. Teknofest'in geleceği. Teknofe, her yıl daha da büyüyen ve gelişen bir festivaldir. Festivalin gelecekte de Türkiye'nin teknoloji alanındaki gelişimine önemli katkılar sağlaması beklenmektedir. Festivalin gelecek hedefleri arasında daha fazla uluslararası katılımı sağlamak, daha geniş bir yelpazede yarışmalar düzenlemek ve festivalin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak yer almaktadır. Teknofe, Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek gençlerin yetişmesine katkıda bulunan önemli bir festivaldir. Festival, gençlerin hayallerini gerçekleştirmelerine ve Türkiye'nin teknoloji alanındaki gücüne katkıda bulunmalarına olanak tanımaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.